Her şeyin bizim için ilki oldu efendim. Sizleri de beraber görmek bizim için bir ilk oldu. İlk öncelikle ilişkiye geleceğim. Hayırlı olsun diyeceğim ama ilk öncelikle Fenerbahçe'den başlamak istiyorum. Zaferin rengi 100. yıl. Atatürk bizim için çok önemli. Neler söyleyeceksiniz bugün için?
Ben çok heyecanlıyım. Hem bir sürü arkadaşım oynuyor hem de çok önemli bir e, film olduğu için e, ve ön planda olduğu için çok mutlu hissediyorum kendimi. Çok heyecanlıyım. Zaten en sevdiğim şey film izlemek. Bir de böyle bir film izlemek çok e, gurur veriyor tabii.
Oyuncu kadrosunu da soralım hemen. Harika bir oyuncu kadrosu da var.
Yani hepsi arkadaşlarım, hepsi de çok yetenekli oyuncular. Çok heyecanlıyım bilmiyorum ama Cihan'ın ekstra heyecanı daha fazla çünkü Fenerbahçeli.
Evet, hayırlı olsun diyelim efendim. 14 Şubat dündü ama bizim için de bugün sürpriz oldu aslında sizi bir arada görmek. Ne zaman oldu, ne zaman başladı bizim hiç ruhumuzda duymadı aslında.
Duymaz.
<laughs> Neden böyle oldu?
Kesin duymaz.
Arkadan arkadan götüreceğiz.
Yeni miydi efendim ilişki hemen soralım. Çok yeni taze bir ilişki herhalde.
Evet evet. Evet evet yeni yani çok uzun değil tabii ki. Öyle işte.
Can Bey size soralım. Merve Hanım bu konularda pek fazla konuşmayı da tercih etmiyor ama tanışma nasıl oldu aslında?
Ben de o ben de ona eşlik edeyim. Ee, ben de çok Ya şimdi filmi izleyelim.
Evet evet.
Başka zaman şey yaparız. Onu
Biraz heyecanlı ya.
O zaman hayırlı olsun diyelim tekrardan. Çok teşekkür ederiz.
Bir yan yana detay alalım mı?
Çok sağ olun.
Bir yan yana detay alalım mı? Şöyle alacağım biraz daha bu tarafa.